Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2022 Taksim 116 57 61 ihale kayıt numaralı sıhhi tesisat malzemesi alınması işi. İhalemize teklif veren istek sayısı 2. Birinci sırada FMB Hırdavat Makine Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İkinci sırada Tevfik Övmen. İşimizin yaklaşık maliyeti 550.448 Türk Lirası 90 kuruş. Tekrar ediyorum. 550.448 Türk Lirası 90 kuruş. İhalemiz elektronik ihale. Teklifleri EKAP üzerinden değerlendireceğiz. <clears throat> Birinci sıradaki istekli FMB Hırdavat Makine Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi teklifini açıyoruz. 748.714 Türk Lirası 95 kuruş. Tekrar ediyorum. 748.714 Türk Lirası 95 kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 22.461 Türk Lirası 45 kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. 30.000 TL tutarında 24.02.2023 tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerli. İkinci sıradaki istekli Tevfik Övmen teklifini açıyoruz. 697.210 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 697.210 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 20.916 Türk Lirası 30 kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş 26.000 TL tutarında 21.02.2023 tarihine kadar geçerliliği var. Yeterlik belgeler üzerinden yapılan değerlendirme sonucunda ve sunulan numuneler üzerinden yapılan değerlendirme sonucunda kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere tebliğ edilecektir. Katılım.